Son iki günde şiddetli rüzgar nedeniyle başa çıkılması zor yangınlar oldu. Bunlardan en önemlisi şu anda bulunduğumuz bölgede başladı aslında. Kuyucak köyü civarında başladı ve Menderes Seferihisar arasında geniş bir bölgeye yayıldı. Yani önemli ölçüde orman kaybı var. Arkada tepelerde gördüğünüz bütün alanlar maalesef bu yangında yanmış durumda. Yine bu tarafta. Ve şu anda eski Orhanlı köyündeyiz. Orhanlı köyünde yine tepede aralarda tek tek olan evlerden yananlar olmuş. Onun dışında diğer köylerde de biraz daha köy merkezinde değil de çeperde olan evlerden yananlar oldu. Ayrıca yazlık sitelerde <clears throat> maalesef bazı evler yangından ciddi zarar gördü. Özellikle Doğanbeyli civarında 4 tane yazlık sitede şeyler var, zarar gören evler var. Yani yangının başlangıcının elektrik hatlarından olduğunu söylediler. Biraz önce yine bunu teyit etti konuştuğumuz vatandaşlarımız. Şiddetli rüzgar nedeniyle havadan söndürme de ne yazık ki yapılamamış. O nedenle çok geniş bir alan hasar gördü. Yani bu tür durumlarda yangını durdurmak için ne yapabileceğimiz üzerine hepimizin yoğun bir kafa yorması gerektiğini ve önlemlerin artırılması gerektiğini düşünüyorum. Yangından sonra yenilenmesi için aslında Orman Bölge Müdürlüğü sorumlu ve görevli. Biz elimizden geldiğince her türlü ağaçlandırma çalışmasına destek oluruz. Vatandaşlarımızın katkılarını da kampanyalarla sağlayabiliriz. Ama iklimin fazla kurak olması ve <clears throat> toprağın bu nedenle biraz canlılığını yitirmesi ağaçların tekrar yetişmesini zorlaştırıyor. Yani bu ormanların tekrar oluşmasını sağlamak çok kolay bir şey değil. Gerçekten değil. Yani fidan dikmekle de hallolmuyor bu. O fidanların köklenmesi için, büyümesi, gelişmesi için belli bir sıcaklık, belli bir yağış rejimi gerekiyor. Toprağın canlı olması gerekiyor. O açılardan kötü şartlar altındayız. Var olanları çok iyi korumak ve doğaya, iklime artık daha fazla zarar vermemek için hepimiz elimizden geleni yapmak zorundayız. Bu bilinci artırmaya çalışacağız. Bir taraftan da tabii ki kaybettiğimiz ağaçların yerine yenilerini dikmek için biz de çalışacağız. Kurumlar arasında koordinasyon sağlanıyor. Yani o açıdan çok büyük sorun var diyemem. Ancak Yani mesela havadan söndürme için teknik şeyi biraz artırmak lazım, kapasiteyi. Yani hem araçların sayısını artırmak lazım, helikopterlerin, uçakların, hem de bunların işte gece de söndürebilenlerini kullanmak lazım. Bu açıdan biraz daha fazla yatırım gerekiyor, öyle düşünüyorum. Şey açısından da yani bu yangınlar oldukça bir taraftan tabii herkes deneyimleniyor. Biraz önce ziyaret ettiğim köy muhtarı, işte bizim köylere şey yaptığımız, verdiğimiz yangın söndürme tankerleri var. Onların ne kadar işe yaradığını anlatıyordu. Aynı zamanda daha önceki yangınlardan edindikleri deneyimi de anlatıyordu. Yani her bir vatandaşımız, her bir kurum aslında bu yaşananlardan kötü de olsa bir deneyim çıkarıyor ve bir dahaki sefere daha dikkatli olma yolunda üzerine düşeni daha fazla yapıyor. Ancak yani bu yangın mesela tamamen hani şiddetli rüzgar yüzünden bu kadar büyüdü. Normalde çok daha kısa sürede, çok daha erken söndürülebiliyor. Öyle durumlarda ne yapabileceğimizi biraz daha çok çalışmamız lazım. Vatandaşlarımıza tabii düşen bir numaralı görev yangının çıkmaması için yazın özellikle ama özellikle rüzgarlı havalarda yangın riski taşıyacak her türlü hareketten uzak durmak. Yani basit bir sigara izmariti atmak da buna sebep olabilir. İşte piknik ateşi yakmak da ya da anız yakmak mesela sıkça oluyor. Ama son günlerde öyle acayip şeyler oldu ki yani işte birisi kaynak yaparken ya da bir demir işi yaparken onun sıçramasıyla kıvılcımların başlamıştı. Bir başkasında birisi çatı tamiratı yaparken Bornova'daki yangında yangının başlamasına sebep oldu. Dün bir vatandaş elinde işte Buca'daki yangında bayağı benzinle yakmış ortalığı. Böyle tuhaf anlayamadığımız, açıklayamadığımız şeyler de var. Kaza türü şeyler de var. Yani herkesin üzerine daha fazla dikkatli olma görevi düşüyor. Ben bugün bir sabah bir paylaşım yaptım. Orada da belirttim. Hemen hemen hiçbir dayanağı olmayan, tamamen uydurulmuş, birilerinin işte şunu duydum, bunu anlattılar falan gibi varsayımsal iddialar üzerine oturtulmuş bir şey. Hukuk faciası, bir dava. Yani ertelenmek yerine tamamen reddedilseydi daha doğru olurdu diye düşünüyorum ama ertelense de hani eninde sonunda aslında reddedilmesi gereken bir şey. Artık 2 seneye doğru yaklaşıyoruz. 2 sene önceki kurultayla ilgili bu kadar zaman geçtikten sonra birilerinin tamamen kişisel Hırslarıyla diyeyim, hani partiyi karalama çabası hukukta bu kadar karşılık bulmamalıydı. Ülkenin demokrasisinin sağlam ve sağlıklı partilere ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi de tarihiyle, bugünüyle, geçmişiyle ve geleceğiyle Türkiye'nin demokrasisinin temel taşlarından. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni karalamak bu kadar kolay olmamalı. Ve bu hukuksuz durumun bir an önce bitmesini diliyorum açıkçası. Yani genel başkanımız aslında o konuyu şöyle çok iyi ifade etti. Bu bir süreç olarak yürütülecek anladığımız kadarıyla ve o süreç tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin itibarını düşürmek ya da Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir kargaşa çıkarmayı amaçlayan bir sürece dönüşecek gibi görünüyor. Ama herkes gördük yani böyle durumlarda da <clears throat> yani kim ne olursa olsun herkes bir ortak iradenin etrafında toplanıyor. Bizim parti içi yarışlarımızın olacağı ya da birbirimize illa hesaplaşacaksak hesaplaşacağımız yer kurultaylardır. Normal kurultay takvimi zaten bir süre sonra başlayacak ve orada en aşağıdan şeye kadar, en üste kadar yeniden seçimlerle normal o süreç işletilecek. Yani partinin kendi içerisinde bir değişim ihtiyacı varsa bunun zaten üyeler, delegeler görecektir, anlayacaktır. Bizim şu anda ihtiyacımız olan şeyin hani ülkenin sorunlarıyla ilgili çalışmak olduğunu, hepimizin üstlendiğimiz sorumluluklarda halkımızın sorunlarını çözmek. İşte bugün burada konuştuğumuz yangın olayında olduğu gibi aslında ülkemizin geleceğini tehdit eden çok ağır sorunlarla ilgili çözümler üretmekle yükümlüyüz. Yani yapmamız gereken şey bir an önce Türkiye'yi içinde bulunduğu her türlü sıkıntıdan çıkaracak çalışmaları yapmak. Cumhuriyet Halk Partisi de kendisini bu açıdan sorumlu hissediyor ve bir iktidar alternatifi olarak daha da güçlü bir şeyle, programla halkın karşısına çıkacaktır. Ben partimizin bunu yapacağına inanıyorum. Ben de bu süreçte üzerime düşeni yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. Türkiye'nin sorunlarını konuşmak istiyoruz. O sorunların çözümlerini konuşmak istiyoruz. Yapay ve türetilmiş gündemlerle daha fazla ne biz ne ülke zaman kaybetsin istemiyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hepinize geçmiş olsun.
Başkanım, burada elektrik tellerinden çıktı yani 1-200 metre ileride sıkıntılı bir elektrik hattımız vardı. Yıllardır bildirip yaptıramadılar.
Ne oluyor burada?
Daha önceden kullanılan ama artık kullanılmayan bir elektrik hattımız vardı. Onun tespitine şunu söylemiş. Kablolar artık 80'lerde yapılmış bir hat. Kablolar kendini salmış. Rüzgarda birbirine vurdu. Elektrik yangın oradan çıktı. Çok şiddetli fırtına çok fazla bir hasar yapmadı. Bir 1400 dönüm gibi bir alan yandı. Bu 1400 dönümün 1250 dönümü orman arazisi. 150 dönümü tarım arazisi. Bu 150 dönümün 40 dönümü zeytinlik, geri kalanı işte tepenin peşinden çektiler. Orada zarar yok. Bir 40 dönüm zeytinliğimiz yandı.
Öyle mi yaptın?
Yara yapmış. Yani çok fazla bina yanmış. Tarım arazisi yanmış. Zeytinlik, mandalina.
Köyde bina yandı mı?
Burada yok.
Yok, hayır. Diğer köylerde.
Orhanlı köyünde çok fazla yandı. Kavaklıdere'de çok fazla yandı.
Tamam.
Evet.
Büyük geçmiş olsun.
Köyde de var. Buyurun. Göstereyim.
Gelip bunları şey yapabileceğimiz bir şey var mı burada?
Yapılacak olan yapıldı başkanım, gıyabınızda. Allah razı olsun. Büyükşehir'in tankerleri Kabarka'da, dağların arkasında. Halen de bak bu dağın arkasında ormanın içinde tankerlerimiz var. İSKİ'nin tankerleri var. Büyükşehir'in tankerleri var. Belediyenin tankerleri var. Zaten o tankerler olmasaydı bu da bu tarafa doğru yanar biterdi. Doğuya doğru yanar biterdi. Çünkü arazöz sayımız kısıtlıydı burada. Yangın çok geniş bir alanda olduğu için arazöz sayımız kısıtlıydı. Şimdi o arazözler buraya su almaya gelse yangın çıkamaz. Ama hala tankerlerinde, Büyükşehir'in de tankerleri bekliyor. Belediyenin tankeri. Büyükşehir'in tankeri şurada hazırda bekliyor. Hala arazözleri şarj ediyor. Su veriyor. Burada dağın üstünde tankerlerimiz var Büyükşehir'in. Yani yapılacak olan yapıldı. Çok teşekkür ederim başkanım. Sizin de emeğinize sağlık.
Arkadaşlarım
Başkanım, bir vatandaş
Yani bunu çözümü o 2019'daki büyük yangını da biz burada yaşadık yani. O zaman da yaşadık. Bunun çözümü yaktırtmamak. Yani ormanı bıraksan hiç dikim yapmasın orman şimdi. 10 yıl sonra
olmasın, bir daha da olmasın. Vallahi Allah size de kolaylık versin, ne diyeyim hepinize. Kimsenin ayağına taş değmesin. O çocukların, gençlerin dün akşamki hallerini gördüm ben.
Başkanım ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz. Çok
Sağ olun, sağ olun.
Size de geçmiş olsun başkanım.
Bunlar ne yapıyorlar orada ya?
Ocaklar olmuş. Ocaklar yoğun
Adamlar.